Nasıl? Rahat mı yerin?
Bana niye bunu yapıyorsun?
Sen niye hamile kadını ölüme terk ediyorsun? Niye? Bana bak. Geceleri fazla dolaşma burada. Tehlikeli olur senin için. Uyumadan yap çişini. Hadi yürü. Hadi. Alo. Emanet bende. Yerleştirince haber vereceğim.
Çıkarın beni. Can benim değil mi ya? Çıkmak istiyorum ben.
Arif Bey sakin olun. Çıkamazsınız şu an.
Nasıl sakin olayım? Kızım, kızım, kızım hapiste. Nasıl, nasıl sakin olayım? Heh. Hani nerede kızım? Heh. Yine uyutmaya mı geldin beni?
Arif amca dur, bir tarafına bir şey yapacaksın şimdi, yapma.
Hani çıkaracaktın kızımı? Sana güvendim ben. Kızım sana güvendi.
Karşı taraf çok güçlü. Hakimi satın almışlar. Kaza olduğunu ispatlayamıyoruz.
Söyleyeceksin. Diyeceksin ki ben de arabadaydım diyeceksin. Görmedik diyeceksin. Kazaydı diyeceksin.
Bunun Meryem'e bir faydası olmaz. Lütfen benim işimi bana bırakın.
Nasıl bir şey söylemez? Nasıl izin verirsin buna? İnsan bilip de nasıl susar? Neden? Neden? Alnına ne oldu senin? Ha? Ya boynuna ne oldu?
Ufak bir kaza yaptık.
Meryem'in boynundaki iz sağ tarafındaydı. Emniyet kemerinin izi o. Meryem yanında oturuyordu. Arabayı sen kullanıyordun değil mi? Onun için söylemiyorsun.
Arif amca senin kafan karışmış, doğru düşünemiyorsun. Meryem itiraf etti.
Hayır, Turan'a söylemeliyim. Turan'a söylemeliyim. O halleder bu işi. <laughs> İpliğin pazara çıkacak. Ah, ah, ah benim saf kızım. Ah benim saf kızım. Nasıl inandı sana? Nasıl inandı?
Meryem itiraf etti. Ben de onu kurtarmaya çalışıyorum.
Kızım, kızım senin cezanı çekiyor. Kızım senin cezanı çekiyor. Hesabını vereceksin. Hesabını vereceksin. Hesabını vereceksin. Hesabını vereceksin.
Savcı bey.
Hastamız dava tanığı. Hayati riski var. Ben savcılıktan yazı göndereceğim. O zamana kadar kimse giriş çıkış yapmayacak, telefonla konuşmayacak.
Yoğun bakımda zaten.
Ben nasıl girdim o zaman hanımefendi? Bana bak. Yoğun bakımda içeride dışarıda. Kimseyle konuşmayacak.
Tamamdır.
Telefonunu kapatıp izini kaybettiremezsin.
Nereden bildin burada olduğumu?
E, onca yıllık savaş mesaim var değil mi? O kadar olsun.
Bunlar nasıl benim başıma geldi? A- anlamıyorum. Sanki, sanki bunları başkası yaşıyor. Ben uzaktan izliyormuşum gibi.
Çok zor biliyorum. Yani anlayamıyorum tabii ki ama biliyorum.
Acı var. Sadece kocaman bir acı var.
Hepsi geçecek.
Hiçbir şey geçmeyecek Derin. Hiçbir şey geçmeyecek.
Evlenip bebeğimizi büyütmek istiyorum.
İşini sağlama almak için bir de çocuk yaptı. Mecburen taktı yüzüğü parmağına.
Savaş henüz bilmiyor. Bu gece öğrenecek.
İn arabadan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.